Kameranızdan video yüklemek iMovie ile çok kolay. iMovie videoları kasetli kameralardan, D V D'li, sabit diskli veya flash bellekli kameralar kadar iyi şekilde bilgisayarınıza yüklenebilir. Kameranın doğru ayarda olduğundan emin olun. Genellikle Mac, U S B veya FireWire portuna bağlanan P C veya bilgisayar aparatıdır. Daha sonra kameradaki Import butonunu tıklayın. Bunun gibi bir pencere açılacaktır. Bu hafıza tabanlı kameralar için geçerlidir. Eğer kasetli kameralar için kullanacaksanız biraz daha farklıdır. Kasetli kamerada kaset için hızlı ileri ve geri alma butonları olacaktır. iMovie sabit diskli veya bellek tabanlı kameradaki bütün videoları gösterecektir. Playback kontrolü ile daha önce gösterilmiş olan videoları göstertebilirsiniz. Bütün videoları getirtmek için Import All butonunu tıklamanız yeterlidir. Eğer sadece bazı videoları getirtmek isterseniz manueli seçmeniz gereklidir. Ardından getirtmek istemediğinizin seçimini kaldırın ve getirtmek istediklerinizi tıklayın. Bir sonraki adım videonun saklanacağı yeri seçmenizdir. Eğer sabit diskiniz yerine Mac'inize bağlı harici bir diskiniz var ise onda da saklayabilirsiniz. Daha sonra bu videoyu VideoTube'a eklemek için oluşturacağınız yeni olay için isim belirleyin. Ya da daha önce belirlenmiş bir olayı seçin. Eğer on adet ekleyecekseniz iMovie tam veya yarı düzenlemeli ayarlanabilir. Bu çok güzel görünmesiyle birlikte sabit diskinizde boş yer de sağlayacaktır. Bir defa import'a tıklarsanız ve iMovie videonuzu eklemeye başlar. Artık videonuz izlenmeye ve bilgisayara eklenmeye hazırdır ve video siz silene kadar video kamerada kalmaya devam edecektir.